Aslan ormanların en güçlü hayvanı. Bu yüzden aslana ormanın kralı diyorlar. Ceylan dünyanın en hızlı koşan hayvanlarından biri. Geyiklerinki kadar büyük olmasa da ceylanların boynuzları vardır. Ceylan büyüdükçe boynuzları da büyür. Dinozorlar milyon milyon yıl önce yaşamışlar. Bilim adamlarının yaptığı araştırmalara göre dinozorlar zürafa kadar uzun, fil kadar şişmandı. Eşek, uzun kulakları, güzel gözleri olan bir hayvan. Aynı zamanda insanların en yakın arkadaşlarından biri. Ta eski zamanlardan beri insanlara işlerinde yardımcı oluyor. Fare çok hızlı kaçabilen hayvanlardan biri. Sivri burnu, yuvarlak kulakları ve uzun kuyruğu vardır. Çok uzaktaki kokuları alabilen fareler genelde tarlalarda yaşar. Goril sadece Afrika ormanlarında yaşayan bir maymun. Meyve ve yaprak ile beslenen gorilin çok uzun kolları var. Dizlerine kadar uzayan kollarını hem yürürken hem de ağaçtan ağaca zıplarken kullanır. Hamster dünyanın en sevimli hayvanlarından biri. Genelde arpa ve buğday gibi kuru yemler ile gıdalanır. Ben okulda okurken sınıfımızın hamsterı vardı. Tıpkı bu çizgi filmde olduğu gibi sevimli çarkında koşup duruyordu.
İnek, köylerde yaşayan, bize süt veren, sürekli mö diyen bir hayvan. Püsküllü kuyrukları olan bu hayvanlar ot ile beslenir. İnek, hepimizin en sevimli hayvan dostlarından biri. Jaguar, Amerika kıtasında yaşayan siyah benekli bir hayvan türü. Çok güçlü kasları olan bu hayvan ormanlarda ve su kenarlarında yaşar. Yüzmeyi çok seven jaguar genelde yalnız dolaşır. Kanguru sadece Avustralya'da yaşayan ve yavrusunu kesesinde taşıyan bir hayvan. Çok güçlü ayakları sayesinde zıplayarak hızla koşabiliyor. Eğer Avustralya'ya giderseniz bir sürü kanguru görebilirsiniz. Leopar, Afrika ve Asya kıtalarında yaşayan, çok iyi saklanan, yani kamufle olan bir hayvan. Leopar, jaguara benzediği için sık sık jaguar ile karıştırılıyor. Dikkatle bakarsanız asla karıştırmazsınız. Çünkü leoparın benekleri sarı, jaguarın benekleri ise siyahtır. Mamutlar çok çok eski zamanlarda yaşamış, ot ile beslenen tüylü hayvanlardır. Fillere çok benzeyen mamutlar hemen hemen filler kadar kocaman. Sürüler halinde dolaşan mamutların fillerden en büyük farkı çok uzun tüylerinin olması.
Nandu, deve kuşuna benzeyen, hızlı koşan, uçamayan bir kuş. Deve kuşundan farkı nanduların sadece Güney Amerika'da yaşıyor olması. Nandular dağlık bölgeleri ve soğuğu hiç sevmez, sürekli düz alanlarda dolaşırlar. Rakun, gündüz saklanan, gece yemek aramaya çıkan, çizgi desenli tüyleri olan bir hayvan. Rakunlar çok iyi yüzer ve dört ayakları üzerinde çok hızlı koşabilirler. Rakun, sonbaharda bol bol yemek yiyerek şişmanlar. Çünkü şişman rakunlar kışın üşümez ve aç kalmazlar. Sincap, ağaçların içinde yaşayan, sürekli ağaçlarda koşuşturan küçücük çok tatlı bir hayvan. Sincaplar çok utangaç oldukları için insanlardan kaçarlar. Ama olur da sincapla karşılaşırsanız ona ceviz veya fındık vermeyi unutmayın. Çünkü sincaplar cevize ve fındığa bayılır. Tavşan, beyaz, yumuşacık tüyleri olan çok tatlı bir hayvan. Uzun pembe kulakları ve güzel gözleri vardır. Çocukların en sevimli arkadaşlarından biri olan tavşan, havuç, marul ve lahanaya bayılır. Vaşak, kediye benzeyen ama kediden çok daha büyük olan bir hayvan. Kışın üşümesin diye tüyleri daha da uzayan vaşaklar adeta kış montunu giymiş gibi olurlar. Bu hayvanlar genelde dağlık bölgelerdeki ormanlarda yaşar.
Zürafa, sarı renkli vücudu üzerinde kahverengi benekleri olan uzun boylu, sevimli bir hayvan. Genelde Afrika'da yaşayan zürafaların boyu o kadar uzun ki bazen ağaçlardan bile daha yüksekte kalıyor.
Dati ang aking buhay ay kulang sa sigla. Gandang taglay ko ay hindi nila makita. Ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y nililingon na. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. Mundo'y magiging makulay. EZ Shop, life is worth living. EZ Shop, life is worth living.